Bir şey. Emek var bunda. Şu an altı tane pet takabiliyorum. Bu petler var. Şimdi hardcore moda gidiyorum. Aman. S P X hardcore. Siz yokken ben baya baya bir açtım S P X hardcore'u. İlk önce hemen gireyim, ondan sonra tamam. Evet arkadaşlar, geldim yine. İşte gördüğünüz gibi hardcore. on iki tane pet takabiliyorum. Şunlar. İşte idare edeceğiz bunlarla artık. Ve ona göre bir şey buldum. Bak bu buraya geldiniz, tamam mı? Şurada bedava hoverboard alacağınız. Şunu alacağınız. Bilmeyenler yoksa. Bunu alacağınız bu. Bu neredeyse hiçbir şey. Bir bakalım hızına. Hızı bir. Bir gücünde. Bir. Ama bak bunu takınca ne kadar fark olduğunu göreceksiniz bak. Hatta ben bir tane bug buldum. Bak. Görüyor musun? Bak şurada bak A F K chest var. Bak, geleceğiniz ilk önce. Canı da azmış hatta. Geleceksiniz bak, bunu kıracaksınız, ben kırayım. Evet arkadaşlar, yine geldim ben de. Bak geleceksiniz, bak çıkartacaksınız. Bunun tam ortasında bekleteceksiniz kendinizi. Ondan sonra bak açacaksınız. Ondan sonra yine bunun kırmasına bekleyeceksiniz. İşte kırılmasına. Durun. Bazenleri kendiniz de çıkabiliyorsunuz. İşte bak. Böyle de bir tane bug var. Yere iniyorsunuz. Ve onun üstüne kalmadan tek word'ü bitirdim. Tek word'üm. Ve Axolotl Ocean. Axolotl Ocean ama çok zor. Çok zor. Onun bir söyleyeyim. doksan beş K istiyor. Af, bin triple deming var. Ama onlar da zor zorlu oluyor. Bakın bak kırıyorum. sekiz veya on sekiz. Bak yirmi altı. Böyle böyle dört K kasabildim.
Yani bir saat neredeyse yuvarlarsak bir saat sonra, yani gece saat on ikide işte o zaman tamam. Arkadaşlar size Rob-, Roblox adımı gösteriyorum. Evet arkadaşlar. İşte size ismimi gösteriyorum. İs-, ismim bu. Aa bak üste bakmayın bak. Şurada et işareti var ya, et. İşte onun altındaki var. Hani Hasan yazıyor ya. İşte onun altına bakın. Hani I S O var yazıyor ya. İşte o benim gerçek adım. Ama Roblox'ta. Normal adım Hasan. Hasan işte dediğim gibi bankamda hiçbir şey yok. Yani biraz vardı ama iki tane bir şey. Şunları koymuştum ben. Ben şunları tamamen büyü bastım. Neden buraya gelmek için? Hardcore pet, petlerim var. Bu da benim kendi petlerim. Bu Lucky Domino's, Lucky, Helikopter Kit, Helikopter Kit, Doodle Narwhal ve Doodle Turtle. Yakında arkadaşlar, eğer siz de hardcore moddaysanız, hardcore moddaysanız dediğim gibi hepinize pet dağıtabilirim. Yeter ki benimle arkadaş olun. Ve yeni bir video bitiminden hepiniz, hepinizle görüşürüz. Hoşça kalın.